Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencilerim. 25 Aralık'ta tüm Türkiye'de 6. sınıflar MEB ve Anka Kuşu yayınlarından 16 soruluk bir sınava tabi olacaklar. Ben de 20 soruluk hem MEB hem Anka Kuşu yayınlarına uygun bir sınav hazırladım. Hocam neden 20 soru? Çünkü ilk 16 soru hem MEB yayınlarına hem de Anka Kuşu yayınlarına uygundur. Son 4 sorunun 2 tanesi MEB yayınları için, 2 tanesi de Anka Kuşu yayınları için uygundur. Haydi başlayalım. Mini mini beşler, çalışkan altılar, sorular sizlere gelsin. Bir cümle kutumuz var sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi cümle kutusundaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin eş anlamlısı olarak kullanılamaz? Bakın olumsuz soru kökü. Sınavda da buna mutlaka dikkat ediniz. Yurt dışından gelen misafirlerimize içten davrandı. İçten ne demek? Samimi. O zaman Burbinyo gitti. Trafikteki tedbirler kazaları önlemeye başladı. Tedbir nedir sevgili arkadaşlar? Önlem. Dendinyo gitti. Birkaç kuru sözle gönlümü avutamazsın. Buradaki kuru nedir arkadaşlar? Duygusuz, anlamsız, sevgiden yoksun. Andinyo gitti. Abuzittin'in maceralarında sınıf annelerinin gruplarına da yer verdik. Buradaki grup küme anlamı veya işte sosyal medyadaki bir araya toplanma anlamıdır sevgili arkadaşlar. Öbek dil bilgisi için kullanılan bir anlamdır. Söz öbekleri, söz grupları. Doğru cevabımız cincinyo sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi görselde çocuk neredeyse boyuna kadar kitap çözmüş. Soru bankası çözmüş. Bu bir LGS öğrencisi. Gözünüzde korkmasın. Marifet çocuklar nicelikte değil, yani çoklukta değil. Doğru yayınlarla karşılaşmak ve çözdüğünüz soruların peşinde olmak, yanlışlarınızın arkasında olmak, bunu unutmayın arkadaşlar. Okulumuzdaki öğrenciler LGS'de %10'luk dilime girmek için yukarıdaki boş bırakılan bölüm aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilirse cümle öznel bir anlam kazanmış olur. Her hafta bir deneme sınavına girdiler. Bakın bu bir nesnel anlatımdır. Her dersten 5 test kitabı bitirdiler. Yine nesnel anlatım sevgili arkadaşlar. Daha çok sayısal derslere ağırlık verdiler. Bu da kanıtlanabilir nesnel anlatım. Gece gündüz demeden fedakarca, bakın burada bir ne var sevgili arkadaşlar? Yorum var. Fedakarlık yani özveri sevgili arkadaşlar. O zaman bu özneldir. Doğru cevabımız dendinyo olacak arkadaşlar.
Peki üçüncü sorumuz bir metin ve metne dayalı öncüllerimiz var. Bakalım numaralandırılmış yargılardan hangisi yanlıştır demişiz. Birinci kişi ağzı anlatımı, metnin türü hikayedir, karşılaştırma yapılmıştır, benzetme yapılmıştır demişiz arkadaşlar. Karşılaştırma deyince en, daha, ise bunlara dikkat edelim. 1985 yılı ilkokul 2. sınıftaydım. O kısacık boyuma rağmen babam BMX markalı kocaman bir bisiklet almıştı bana. Bisikletin koltuğuna oturduğumda ayaklarım pedallere yetişmiyordu ama yine de çok sevinçliydim. Çünkü yaşadığım mahallenin ilk bisiklet alan çocuklarından birisi bendim. Ayaklarımın pedale yetişmesi için de güzel bir çözüm bulmuştum zaten. Bir battaniye parçasını bisikletin demir gövdesine sarmış, oraya oturarak sürmeye çalışıyordum. Bisikletimi aldığımın 3. günüydü. Artık bisikletin üzerinde diğer arkadaşlarım gibi düşmeden ilerleyebiliyor, pedalları çevirebiliyordum. Bisikletim pedal çevirdikçe bir tay misali koşturuyordu demişiz sevgili arkadaşlar. Evet, metni birinci kişi ağzıyla yani kahramanın kendisi anlatmış. Bakın sevgili arkadaşlar, sınıftaydım demiş. Ondan sonra bakalım bendim demiş, sevinçliydim demiş. Bir numaralı öncülümüz yani doğru. Metnin türü hikayedir sevgili arkadaşlar. Bakın geçmişte yaşanmış bir olayı bugün ne yapıyor? Anlatıyoruz. Bu hocam bu hikaye de olamaz mıydı başımızdan? Ama bunu anlatırken anı yöntemiyle anlatmışız sevgili arkadaşlar. Yani metnin türü hikaye değil, anı olacaktı. 2 numarayı aldım. Karşılaştırma yapılmıştır demişiz. Bakın sevgili arkadaşlar ne demişiz? Artık bisikletin üzerinde diğer arkadaşlarım gibi düşmeden ilerleyebiliyor demişiz. Yine bisiklet alan diğer çocuklardan biriyim demişiz. O zaman bu da gitti. Benzetme yapılmıştır. Bisikletim pedal çevirdikçe bir tay misali, bakın bir taya benzetmişiz. Bu da gitti. Doğru cevabımız Burbinyo olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Uzun zamandır Sıla'ya gidemiyorum. Bakalım Sıla demişiz. Kim bilir memleketim nasıl değişmiştir. Ah ah nasıl da burnumda tütüyor köyüm. Sevgili arkadaşlar, altı çizili söz öbeği bu bir deyimdir arkadaşlar. Hangi duyguyu yansıtmaktadır? Bu arada sıla yani eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Gurbet. Yani sıla ile memleket, sıla ile gurbet arkadaşlar sıla gurbet eş anlamlı. Bunlar da ikisi nasıldır? Zıt anlamlıdır. Dikkat edelim. Burnunda tütmesi köyünü, memleketini ne yapmasıdır sevgili arkadaşlar? Oldukça özlemiştir. Doğru cevabımız Burbinyo olacak.
Beşinci sorumuz, bu parçada hikayenin hangi unsuruna yer verilmemiştir? Avcı Ziya ve arkadaşları ormanda tavşan avına çıkmış ve zavallı tavşanı kovalamaya başlamıştılar. Tavşanlar o kadar hızlı koşuyordu ki yetişmeleri mümkün değildi. O sırada çalılıkların arkasından gelen hışırtıyla ürküp kaçmaya başladılar. Meğer minik bir kedi yavrusuymuş. Avdan eli boş dönen Ziya eve gelince çocuklarına aslanlarla nasıl mücadele ettiğini bire bin katarak anlatmıştı. Türk filmlerinin meşhur Şener Şen repliklerinden biridir bu arada. Evet, bu parçada hikayenin hangi unsuruna yer verilmemiştir sevgili arkadaşlar? Bakın ormandalarmış, Andinho gitti. Efendime söyleyeyim, olay zaten Avcı Ziya ve arkadaşların başından geçiyor. Kişiler de var. Fakat zaman yoktur arkadaşlar. Doğru cevabımız Burbinho olacak. Altıncı sorumuz. Bakın sevimli bir tırtılımız var arkadaşlar. Boynunu büken tırtıl hüzünlü bir sesle ağlarım gülünecek halime dedi. Bu dizelerle ilgili konuşturma sanatına başvurulmuştur. Evet, tırtıl konuşturulmuş. Sevgili arkadaşlar, söz sanatı deyince aklınıza konuşturma, zıtlık, benzetme, kişileştirme, abartma gelecek. Bunu unutmayın. Sınavda ama siz konuşturma ve zıtlıktan sorumlusunuz. Zıtlık sanatına başvurulmuştur demişim. Ağlamak ve gülmek zıtlıktır arkadaşlar. 2 numara gitti. Halime sözcüğü iyelik ve yönelme hal eki almıştır. Bakın arkadaşlar, inceliyorum. Hal, benim halim iyelik ekidir arkadaşlar. E de yönelme hal ekidir. O zaman 3 numarada doğru. Boynunu sözcüğü gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Yani mecaz anlamda demişiz. Hayır, buradaki boyun gerçek anlamdır. O zaman Andinho, Burbinho, Cincinho gitti. Doğru cevabımız Dendinho olacak arkadaşlar. Evet, bir şiir sorusu, bir dörtlükten oluşan sorumuz var arkadaşlar. Dörtlükle ilgili hangisi yanlıştır demişim arkadaşlar. Birinci dizedeki diyar sözcüğünün eş anlamlısı ülkedir. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Sevgili arkadaşlar, bu Memleket İsterim adlı şiirden bir dörtlük. Bu arada şiirin belli bölümünü aldığım için, kestiğim için 3 nokta koydum buralara, dikkat etmenizi istedim. Diyar sözcüğünün eş anlamlısı ülkedir. Evet, Andinho gitti. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun diyor usta şair Cahit Sıtkı. Üçüncü dizede zıt anlamlı olan sözcüğe yer verilmiştir. Kış günü, kışın zıttı nedir? Yazdır arkadaşlar. O zaman Burbinho da gitti. Dörtlüğün teması kavgaların bitmesidir. Aslında şairin istediği memleket Dörtlüğün temasıdır. Yani kavgaların bitmesi sadece bir yardımcı düşünce gibi düşünebiliriz bunu. O zaman Cincinyo'ya soru işareti koydum. Ses benzerliği. Bakın sınavda ses benzerliği çıkacak. Bakın olsun, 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 olsun. Aynı sesler arkadaşlar. Yani yaz olur, az olur, işte naz olur, işte gülün ömrü az olur falan filan diyelim. Bakın son sesler aynı. İşte İstiklal Marşı'nı düşünelim. Ocak, sancak, ancak, parlayacak, cak cak, acaklarla bitmiş. Biz bunlara ses benzerliği diyoruz. Mutlaka çıkarsa bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Evet, Dendinho da gitti. Doğru cevabımız Cincinho olacak. Bir halekleri sorusu sevgili arkadaşlar. Bakın haleklerini hatırlayalım. Belirtme haleki, yönelme haleki, de bulunma haleki, den de ayrılma haleki. Ne istemişiz? Boşluklara bunları getirmenizi istemişiz. Dostluk, sevgi ve bağlılık duyguları ile insanlara bağlanmayı sağlar. Dostluk her insanda farklı anılar biriktirir. Gerçek dosta giden yol gönülden geçer. Bakıyorum doğru cevabımız Burbinyo olacak arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz paragraf sorusunun görsele dökülmüş hali. Geleceğimizi çöpe atmayınız demişim. Hangisi bu görsel ve slogandan hareketle yazılan bir metnin konusu olmaya en uygundur? Bakıyorum burada atık maddeler var arkadaşlar. İşte şişeydi, bilgisayardı, kutuydu. O zaman ne oluyor bunlar? Bakın geri dönüşüm işareti var sevgili arkadaşlar. Bunlar bardağa dönüşüyor, bilgisayara dönüşüyor, bisiklete dönüşüyor, kitaba dönüşüyor. O zaman doğru cevabımız Andinho arkadaşlar. Evet, 10. sorumuz bir noktalama işareti sorusu. Arkadaşıma, canım dostuma her şeyimi anlatırım. Virgülün görevini sormuşuz. Burada virgülün görevi nedir sevgili arkadaşlar? Ara sözdür tabii ki. Altta da aynısını bulmaya çalışacağım. Eve geldi, seni sordu, beklemeden gitti. Eve geldi birinci cümle. Seni sordu ikinci cümle. Beklemeden gitti üçüncü cümle. Hocam böyle cümleleri biz ne diyorduk? Sıralı cümle. Sıralı cümleleri ayırmış. Andinho gitti. Annemin yaptığı tatlıyı, Antakya künefesini çok severim. Neymiş o tatlı? Antakya künefesi. Antakyalıların künefesi harikadır bu arada. Bu bir ara söz. Yani doğru cevabımız Burbinyo. Diğer şıklara da bakıyorum. Çalışkan altılar. Sınavınıza başarılar diliyorum. Serhat hocanızdan bir başarı dileği daha aldınız. Burada da seslenme var arkadaşlar hitaplardan sonra. Babanın gömleğini, benim elbisemi, kardeşinin montunu kuru temizlemeciye ver. Bakın bunlar da eş görevli söz öbeği. Hani az önce birinci soruda vardı ya sevgili arkadaşlar, hemen bir hatırlatma yapayım. Bakın çıkarıyorum onu. Eş görevli söz öbeği. Hocam öbek demiştiniz ya. Göbek değil bu arada. Onun adı öbek arkadaşlar. Hani hatırladınız mı öbeği? Bak bak göbek değil kardeşim, öbek. Neredeki öbek? Dil bilgisindeki öbek. Tamam mı? Buna da dikkat edelim. Geçelim 11. sorumuza. Bu metinde hangi kavram ön plana çıkarılmıştır? Hangi kavram? Bakın. Boğaz içinde Anadolu Hisarı taraflarında bir kıyı kahvehanesindeydik. Burası mekan sevgili arkadaşlar. Öyle değil mi? Sait Faik Abasıyanık birden bana dönerek Oktay, şu kahvehaneyi anlatmak istersen nereden başlarsın diye sordu. Bu arada ikisi de çok ünlü yazardır arkadaşlar. Sait Faik Abasıyanık'ı biliyorsunuz, ünlü hikayecimiz. Birden şaşırdım. Kahvenin duvarına asılmış resimler gözüme takıldı. Bu resimlerle başlarım, sonra kahvenin içindekileri anlatırım dedim. Kızdı birden. Tüh dedi. O kenarda tek başına oturan ihtiyar sakallı var ya. İşte asıl hikaye gerçekten de denize doğru beli kamburlaşmış iki büklüm bir ihtiyar oturmuştu. Peki. Yalnız sıkıntılı bir hali vardı. Vapuru, denizi değil de kahvenin önündeki pis suları seyrediyordu. Sait Faik bana kızarak işte bak hikaye ne zamanda ne duvarda, gerçek hikaye orada oturan yaşlı adamdadır demiş. Sevgili arkadaşlar, bu Oktay Bey'in daha sonra aktardığı bir anı aslında. Bu anıda da ne ön plana çıkarılmıştır? Hangi kavram ön plana çıkarılmıştır? Tabii ki doğru cevabımız Andinho insan kavramı arkadaşlar. Evet, 12. sorumuz bir paragraf sorusu sevgili arkadaşlar. Bakalım. Bu metne verilebilecek en uygun başlığı sormuşuz. Nedir? Yeni nesil çocukların sorumluluk sahibi olmamasından şikayet ediyoruz. Peki biz ne yapıyoruz onlar için? Sabahları kalkıp üstlerini giydirip yataklarını toplayıp kantinde harcayacakları paraları ceplerine koyup okullarına araçlarımızla bırakıyoruz. Okul dönüşü de özel dersler, hobiler derken yine aynı sahneleri sergileyip onları pışpışlayıp uyutuyoruz. Sonra da neden sorumluluk sahibi değiller, neden ödevlerini yapmıyorlar diye şikayet edip duruyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu metne verilebilecek en güzel başlık hangisidir? Yeni neslin alışkanlıkları değil, yeni neslin sorumlulukları. İşte çünkü sorumluluk var ama burada o asıl anlatılmak istenen bu olmadığı için başlıkta olamaz. Yeni nesilden şikayet. Doğru cevabımız Cincinyo olacak. Yeni nesil mi biz mi yine elediğimiz bir şık. 13. sorumuz bir yazım yanlışı sorusu. Dikkat edelim, burada mi'yi ön plana çıkarmaya çalıştım sevgili arkadaşlar.
Babama sağlam mı sağlam bir ev aldık. Sevgili arkadaşlar burada ikilemelerin arasına girmiş, pekiştirme anlamı katmıştır. Mi her zaman hangi anlamı katarsa katsın ayrı yazılır, unutmayalım. Yani bir numara yanlış yazılmış. İşten çıktım mı? Burada zaman anlamı katmış. İşten çıktığım zaman doğru yazılmış. Sait Faik de mi olay hikayecisidir? Soru anlamı katmış. Bakın arkadaşlar hem de mi'nin kattığı anlamları öğrettim size burada. O kalabalıkta bir de onu yanında görmeyeyim mi? Bakın burada yine soru anlamı katmış fakat ayrı yazılması gerekiyordu. Yani 1 ile 4 doğru cevabımız Dendinho olacak. Evet, Harry Potter'lı bir soru yaptım sizler için. Harry Potter'da harika bir film serisi ve kitap serisi, okumayı, izlemeyi unutmayın. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demişiz. Öykünmek, taklit etmek aslında her sanatçıda bir parça da olsa olmalıdır. Birinci cümlede öykünmek ve taklit etmek eş anlamdır demişiz. Evet, doğru. İkinci cümle, son dönemlerde yazılan birçok fantastik romanda Harry Potter etkisi görülmektedir. İkinci cümlede Harry Potter eser adıdır. Yanlış yazılmıştır. O zaman Potter'ın P'si büyük yazılmalıydı. Andinho gitti, Burbinho gitti. Üçüncü cümlede J.K. Rowling böyle güzel eserler yazdıkça gençler tarafından boynuz kulağa geçeceğe benziyor dedi. Nokta iki farklı görevde. Evet, Jonathan'ın Rowling'in adını kısaltmışız burada, birinci görev. Bir de arkadaşlar burada hem cümle bitimleri var. İkinci görev, yani en az iki farklı görevde kullanılmış. 3 numara yani C şıkkı Cincinho da gitti. Fantastik roman konusunda en yetkin isimlerden olan yazar. Sevgili arkadaşlar yetkin demek, bakın mecaz anlam demişiz. Hayır, bu işte en iyi ehil anlamında, yani mecaz değil arkadaşlar, gerçek anlamda kullanılmıştır. Doğru cevabımız Dendinho olacak. 15. sorumuz sevgili arkadaşlar. Genelde öğrencilerin şöyle sorulduğunda hata yaptıkları cümle anlam ilişkisi bakımından farklıdır diye soruluyor. Anlam ilişkisi, bakın anlam ilişkisi. O zaman aklımıza amaç, neden ve koşul sonuç gelecek. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Peki hangisinde doğru gösterilmiştir demişiz tiklemeyi. Ekolojik dengeyi korudukça, dıkça dıkça olduğu için koşul sonuç yaptı. Köye bu yıl çok az yağmur yağdığı için, dığı için varsa kesinlikle sebep sonuçtur. Bakın burada. Hocam sebep de gerçekleşmiş, sonuç da gerçekleşmiş. Evet, kuraklık yaşanmış. Çünkü az yağmur yağmış. Bir takım hastalıklara karşı bağışıklık kazanabilmek amacıyla, mak için amacıyla tikimizi koyduk. Birçok sözcük bağlam içinde farklı anlamlar kazandığından, dığından da her zaman sevgili arkadaşlar nedir? Sebep sonuçtur. Bak pardon, yanlış tikledik. Bakıyorum arkadaşlar. Koşul, sebep, sebep. Evet, doğru cevabımız cincinyo olacak.
16. sorumuz arkadaşlar yine bir paragraf sorusu. Paragrafın görsele dökülmüş hali. Bakıyoruz arkadaşlar. Bu metinde Orhan Veli ile ilgili aşağıdaki hangisinden değinilmemiştir? Olumsuz soru kökü. Şiirlerinde İstanbul'u denize ezilen çalışan anlatmıştır. 1914'te İstanbul'da doğmuş ve 1950'de genç yaşta vefat etmiş. Şiirlerinde ölçü uyak kullanmamış, serbest şiir örnekleri vermiş. Garip şiir akımına Melih Cevdet ve Oktay Rıfat'la kurmuştur. 36 yıllık yaşamına şiirin yanı sıra hikaye, deneme, makale gibi farklı türlerde sığdırmıştır. Hangi türde eserler verdiği bakın burada var. Dendinyo gitti. Şiirlerin içeriğinde ne var? İstanbul'un halkı ezileni Burbinyo gitti. Kaç yıl yaşadığı sevgili arkadaşlar? Bakın ne diyor? 36 yıllık yaşam diyor. Cincinyo gitti. Nasıl öldüğüne dair herhangi bir bilgi verilmemiş. Postanenin açtığı bir çukura düşerek hayatını maalesef genç yaşta kaybeden şairlerimizden bir tanesidir. Evet, geldik Şipşak Joker sorulara. 4 tane soru hazırladık. Bu soru MEB yayınlarına gelsin. MEB yayınlarını okuyan öğrenciler ama Anka kuşları da çözebilir bu soruyu. Hangisi yanlıştır demişiz. Birinci cümlede tüm sözcükler isim görevindedir. Anadolu, insan, misafirperver. Evet, bunların hepsi isimdir arkadaşlar. Hatta bu bir isim tamlamasıdır. Dikkat edelim. Andinyo gitti. İkinci cümlede sürüler sözcüğü çoğul isimdir demişiz. Kırmızı başlıklı kız masalında kurt sürüleri. Arkadaşlar sürü nasıl bir isimdir? Topluluk. Demek ki 2 numara hatalı. Hemen buna şöyle bir tikimizi koydum. Bu arada sıfatları hatırlayalım. Nasıl kız? Kırmızı başlıklı kız niteleme sıfatı arkadaşlar. Buna dikkat. Kurt sürüleri belirtisiz isim tamlaması. Buna dikkat. Hem de bir konu tekrarı yapmış olalım bununla ilgili. Peki 3 numara YouTube kanalımda Serhat hocanız da dünyalar kadar abone oldu. 3. cümlede dünyalar sözündeki lerler cümleye abartma anlamı katmış. Evet doğrudur. Serhat hocanız yine bir isim tamlamasıdır. YouTube kanalı isim tamlamasıdır arkadaşlar. Cincinyo gitti. 4. cümlede birden fazla iyelik eki var demişiz. Yabancı uyruklu misafirlerimiz soğuk havalarda denize giriyor demişiz arkadaşlar. Peki bunda da iyelik eki var arkadaşlar. Hatta birden fazla demeyelim buna. Dendinyo gitti. Doğru cevabımız Burbinyo olacak. Demek ki sürüler topluluk ismidir. Çoğul bir topluluk ismidir diyebiliriz. 18. sorumuz yine MEB yayınlarına gelsin. Birinci sözcük basit yapılıdır demişiz. Yunuslar. Sevgili arkadaşlar bakın püf noktalar veriyorum hemen şimdi. Şimdi bakın sözcüğün kökü artı çekim eklerini veriyorum şimdi. Çoğul eki, iyelik eki ve hal eki. Arkadaşlar sözcüğümüz çiçek olsun. Çiçekler, im, e. Arkadaşlar bir isim çekim eklerini bu sırayla alır. Eğer çoğul ekinden önce bir ek varsa Bakın ne oldu? Yapım eki aldı arkadaşlar. Çoğul ekinden önce gelen ek her zaman ne ekidir? Yapım ekidir. Buna dikkat edin ve eklerin gelme sırası da hep böyledir. Buna göre lütfen sorulara bakın. Yunuslar basit yapılımı. Evet, çünkü sadece çekim eki almış. Çoğul eki çekim ekidir. Bunlar çekim ekiydi. Dikkat edelim. Andinho gitti. İkinci sözcük birleşik yapılıdır. Birçok, bir ve çoktan oluşmuş. Burbinyo gitti. Üçüncü sözcükte çoğul ve yönelme hal eki vardır demişiz arkadaşlar. İnsanlara bakın, insanlar a. Çoğul eki yönelme, bakın çoğul eki ve hal eki yönelme. Cincinyo gitti. Dördüncü sözcük iyelik eki almıştır. Yunusların. Bakın çözümlüyorum sizin için. Yunusların. Lar çoğul eki. Hocam bunda ın eki. İyelik eki mi? Hayır. Bu da tamlayan eki. Bunu isim tamlamalarında görmüştünüz. Buna dikkat edelim. Doğru cevabımız Dendinyo olacak arkadaşlar. Evet, geldik son iki sorumuza. Bunlar da Anka Kuşu yayınlarına gelsin. Ama MEB yayınları öğrencileri de siz de çözebilirsiniz. Sabahleyin nokta nokta ayakkabısını giyip yürüyüşe çıktı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi getirilirse ayakkabı sözcüğünün niteliği belirtilmiş olmaz demişiz. Kirli demiş. Nasıl ayakkabı? Kirli ayakkabı. Nasıl ayakkabı? Yeni ayakkabı. Nasıl ayakkabı? Siyah ayakkabı. Rahat ayakkabı. Yeni ayakkabı. Ama spor ayakkabı dersek bu isim tamlaması olur. Doğal olarak o zaman bu isim olur. Doğru cevabımız Burbinyo olacak arkadaşlar. <clears throat> Diğerleri sıfat yani. Evet, 20. sorumuz sevgili arkadaşlar, yine bir isim ve sıfat tamlaması sorusu. Gurbet hocamız 6. sınıf öğrencilerine Orhan Veli'den şiirler ezberlemelerini istemiştir. Gurbet hocamız da bu arada alanında çok başarılı şair, yazar, usta öğretmenlerimizden bir tanesidir. Ona da selam olsun. Buna göre öğrencilerden hangisi sıfat tamlamasına örnek olabilecek bir şiir seçmemiştir demişiz. İstanbul türküsü. Bakın türkü İstanbul'a ait. Böyle bir aitlik varsa çocuklar, aitlik varsa nedir? Buradaki belirtisiz isim tamlamasıdır. Peki cımbızlı şiir, Dalgacı Mahmut, güzel havalar. Nasıl Mahmut? Dalgacı Mahmut. Sarp'ınki o zaman sıfat tamlaması. Berra'nınki isim tamlamasıydı. Nasıl şiir? Cımbızlı şiir. Hayatınki de arkadaşlar sıfat tamlaması. Nasıl havalar? Güzel havalar. Selin'inki de sıfat tamlaması. Ortaya ne çıktı? 3 sıfat, 1 isim. O zaman doğru cevap kime ait? Berra'ya ait. Sevgili arkadaşlar, sınavınızda başarılar diliyorum. Hafta sonu belki bir tane daha sınav çözüp atacağım kanalıma. Lütfen videolarımızı izleyin. Çevrenize takip ettirin. Sevgiyle kalın, başarılar diliyorum.